Herkese merhaba arkadaşlar. Şubat ayı Akrep Burcu açılımı için videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda Akrep Burçlarını Şubat ayında nelerin beklediğiyle ilgili bir açılım yapacağız. Dörder tane kart seçeceğim arkadaşlar ve her biri bir haftayı temsil edecek. Şöyle Akrep Burcumuz birinci hafta gündemi, ikinci hafta gündemi, üçüncü hafta gündemi ve dördüncü hafta gündemi. Birer tane de aşkla ilgili seçeceğim. Birinci hafta, ikinci hafta, üçüncü hafta ve dördüncü hafta. Ve eylemsel olarak neler olacak? 1, 2, 3 ve 4. Bir tane de farkındalık kartı seçmek istiyorum arkadaşlar. Akrep burçlarının Şubat ayında neyi fark etmeleri gerekiyor? Ona bakalım. Şurada bizi beklesin bakalım. Evet sevgili akrep burçları. İlk haftayla başlıyorum. Gündeminizde ne olacak? Kupa sekizlisi. Gündeminizde böyle bir bekleyiş, bir gidiş veya bir dönüş gibi durum. Bununla ilgili bir endişe duymak, bununla ilgili bir kafa yormak, zihin çalıştırmak. Bir şekilde böyle haber bekliyor olmak ya da araştırıyor olmak, izlemek, stalklamak, endişe ve kaygı içerisinde olmak. Bununla ilgili bir durum söz konusu ilk hafta arkadaşlar. Gündeminizde böyle bir şey var. Aşk hayatınıza gelirsek, aşkla ilgili durumda bir adalet kartı geldi. Şöyle hissettim. Belki de siz eski partnerinizi takip edip stalklayıp onunla ilgili bir ne yapıyor, ne ediyor gibi endişe çalıştırıp onun size yaptıklarının cezasını çekip çekmediğini düşünmek, bununla ilgili stalk yapmak, ne zaman hak yerini bulacak gibi bir intikam içerisinde olduğunuzu söyleyebilirim ilk hafta. Eylem kısmına gelirsek de yıldızlar kartı geldi. Eylem kısmında da şöyle bir istediğiniz bir şeyin gerçek olması, bir dileğinizin gerçek olması veya artık bunu geride bırakıp böyle yeni bir şansa, yeni bir geleceğe doğru adım atmak diyebiliriz. Ya da şunu söyleyeyim, sizin burada endişe duyduğunuz, işte bana yaptıklarını çekecek mi tarzında düşündüğünüz kişinin gerçekten bir ceza olduğunu, yani mecazen söylüyorum. Hani hayatında bir şeylerin kötü gittiğini görüp şey yapıp buna sevinecek de olabilirsiniz arkadaşlar ama bu çok hoş bir duygu değil.
Evet, bakalım. İkinci hafta mahkeme. Bakın adalet, mahkeme. Yani akrep burçlarının şöyle bir durum söz konusu olabilir akrep burçlarının hayatında. Gerçekten bir mahkeme söz konusu olabilir. Bir haksızlık, bir adalet, bir mahkemeyle ilgili bir durum söz konusu olabilir. Veya bir boşanma, ayrılık, bununla ilgili durum söz konusu olabilir. Veya kendi içerisinde içsel muhasebe yaptığı bir durum olabilir akrep burçları için. İkinci hafta gündeminde yine mahkeme ve adalet olacak. Değnek dörtlüsü. Şimdi arkadaşlar iki senaryo beliriyor kafamda. Birincisi, gerçekten burada boşanmış veya ayrılmış bir çift var ve siz ona karşı intikam içerisindesiniz, intikam duygusu içerisindesiniz. Onun bir şekilde hani yani tabiri caizse belasını bulmasını istiyorsunuz ve bununla ilgili bir takip içerisindesiniz. Onun sözlendiğini, nişanlandığını veya bir ilişkide olduğunu düşünüp bununla ilgili kendi kendinize hırs yaratıyor olabilirsiniz. İkinci senaryo, gerçekten boşanmak üzere olan bir çift ve bununla ilgili karşı tarafta, yani iki taraftan birinin genel sanırım karşı tarafın başka bir ilişkide olması söz konusu da olabilir. Bakalım eylem kısmında, evet. Yani şöyle söyleyeyim, burada akrep burçları Şubat ayında belki de sevgililer günü vasıtasıyla eski partnerlerinin veya boşandıkları kişinin ya da akıllarındaki kişinin gerçek bir ilişki içerisinde olduğunu görüp belki bir fotoğraf paylaşılacak, belki bir şey olacak stalklarken bunu fark edip bununla ilgili bir hayal kırıklığı yaşayacağını söyleyebiliriz. İkinci hafta. Üçüncü haftaya gelirsek, evet, ikilem yaşadığınızı, üzüntü yaşadığınızı, karar veremediğinizi, kararsızlık yaşadığınızı, kendi içinizde çeliştiğinizi, belki bir yanınız iyimser, bir yanınız karamsar, belki bir hani melek ve şeytanı oynuyor gibisiniz arkadaşlar. Sevgili akrep burçları. Şubat ayı içerisinde melek ve şeytan sizin için, yani tap kelime, cümle ya da işte kelimeler bunlar olabilir. Ve para sekizlisi. Emek ettiğiniz bir şey olacak. Bu Şubat ayının 3. haftası aşk hayatınızla ilgili.
Ama nedense ben burada hep böyle bir ayrılık söz konusu olduğunu ve karşı tarafın bir ilişkide olduğunu hissediyorum. Öyle olmak zorunda değil ama senaryo bana bu şekilde hissettiriyor arkadaşlar. Eylem kısmına gelirsek de sizin sabırla bir şekilde kenarda durup bunu izleyeceğinizi söyleyebiliriz. Üçüncü hafta. Veya siz yeni biriyle tanışacak olabilirsiniz. Para kralı burada Boğa, Oğlak ve Başak burçlarını temsil eder. Böyle bir burçtan biriyle yeniden tanışacak olabilirsiniz. Hayatınıza girecek olabilir. O yüzden ikilem yaşayacak olabilirsiniz. Böyle bir şey de söz konusu. Bakalım dördüncü haftaya. Dördüncü hafta yine kılıç yedilisi. Bakın yine bir ihanet, yalan, dolan, dalavere kartı. Akrep burçları Şubat ayında bir dalavere içerisinde. <laughs> Yani böyle ex partnerlerini ya da boşandıkları kişiyi böyle nasıl rahatsız edebilirim ya da <laughs> hani nasıl onun Allah'tan belasını bulmasını görebilirim şeklinde bir hırs ve intikam ateşiyle yanıp tutuşan bir halde bu enerji size zarar verir arkadaşlar. Bu enerji size zarar verir. Ama tabii ben açılıma devam edeceğim. Bakın değnek kraliçesi de geldi. Sizin burada kötü enerjide olduğunuzu ve bu ilişkiye eğer şayet aklınızdaki kişinin başka bir ilişkisi varsa bu ilişkiye müdahale edeceğinizi, bir pürüz çıkaracağınızı ve yani karıştırmaya çalışacağınızı söyledi. Lütfen bunu yapmayın. Eğer böyle bir isteğiniz, bir arzunuz, bir intikam arzunuz varsa bu size zarar verir arkadaşlar. Bu size geri döner. Lütfen bunu yapmayın. Ve asılan adam, evet. Kesinlikle siz arkanızda bıraktığınız bir kişiyle ilgili defteri kapatamamışsınız. Ve kendi kendinize intikam hırsıyla dolup taşıyorsunuz. Mutlu olmasını istemiyorsunuz. Müdahale ediyorsunuz hayatına. Ama bu size zarar veriyor. Hiç, hiç hoş bir enerji değil bu arkadaşlar. Sevgili akrepler. Bu enerjiden çıkmanız lazım kendi iyiliğiniz için. Neyi fark etmeniz gerekiyor? Mücadele. Burada mücadele kartı bana şunu hissettirdi. Bir kere ne yaşadıysanız arkadaşlar, bu kişiye intikam duymanıza sebep olan şey her neyse, bunu yaşamanız gerektiği için yaşadınız, bunu bir bilin. Mücadele etmeniz gerektiği için, bunu hayatınızda ilerleyen zamanlarda mücadele etmeniz için bunu öğrenmeniz gerekiyordu. İkinci olarak da şunu söyleyebilirim. Bu şeyle mücadele etmeyin. Bittiyse bitti. Gittiyse gitti. Hayatında biri varsa var. Mücadele etmeyi bırakın, saygı duyun, saygı gösterin.
Hayatınıza giren insana da saygı gösterin. Hayatınızdan çıkmak isteyen insana da saygı gösterin. Sizin hayatınızdaki görevini, rehberliğini ve zamanını tamamlamış demektir. Sevgiyle gönderin. Bu enerji size zarar verir. Ve güzel bir enerji değil. Çok hoşnut olmadım bu açılımdan açıkçası. Ama umarım bunu izler, bunu fark eder ve hayatınızı değiştirirsiniz. Çünkü böyle bir şeye kapılırsanız bunun dönüşü size olacak. İyilikte kalmayı, sevgide kalmayı tercih edin arkadaşlar. Sevgili akrep burçlar için açılımımız bu şekildeydi. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.